Sule Kitchen's kanalımdan ve mutfağımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere kendi elimde hazırlamış olduğum yoğurt tarifim var. Tencere yoğurdu. Kendi elimle mayaladım. Çok güzel bir şekilde tuttu. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Ve malzemelerime geçiyorum. Tenceremin içerisine beş litre taze sütümü alıyorum. Ben inek sütü kullanıyorum. Marketlerden almıyorum. Tamamını tenceremin içerisine ekliyorum. Bu şekilde ağzına kadar doldu sütüm. Tenceremin altını güzelce yakıp kaynamaya bırakacağım. Rahatlıkla beş dakikada hazırlayabileceğiniz, mayalayabileceğiniz bir yoğurt tarifi. Bu şekilde yüzü oluşmaya başladı, görüyorsunuz. Köpüklenmeye başladı. Birazdan kaynamaya başlayacak. Kaynama işlemine başladı yavaş yavaş. Yüzü tamamen köpük tuttu. Bu yüzündeki köpükler biliyorsunuz ki kaymak kısmı. Asla almıyoruz yüzünün köpüğünü. Bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Devam ediyor kaynamaya. Şiddetli bir şekilde kaynamaya başladığı zaman taşmaması için yüzünün köpüğünü savura savura kaynatmaya bırakacağız. Tüm aşamalarını sizler için paylaşacağım.
Bütün hanımların evde rahatlıkla yapabileceği bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok pratik ve çok sağlıklı bir tarif. Bu şekilde kaynama işlemi devam ediyor. Yaklaşık kaynamaya başladıktan sonra ben on dakika daha kaynattım. Mikropların iyice kırılması için bu işlem gerçekten çok önemli. Güzel bir şekilde kaynaması gerekiyor. Bu şekilde köpüklerini savurarak kaynama işlemine devam ediyor sütüm. Bu işlemi taşmaması için kullanıyorum ben. Gerçekten çok güzel görünüyor. Taze, ben inek sütü kullanıyorum. Sizlerin de imkanı varsa tamamen taze süt kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde kaynama işlemi devam ediyor. Ben her zaman yoğurdumu kendi elimde mayalıyorum. Marketlerden asla almıyorum. Biliyorsunuz ki içinde katkı maddesi bulunuyor. O yüzden kendi elimizde yapmaya çalışalım her şeyimizi. Ben de sizlerle elimden geldiği kadar evde yaptığım şeyleri paylaşmaya çalışıyorum zaten. Devam ediyor kaynama işlemi gördüğünüz gibi. Şiddetlenmeye başladı. Taşmaması için ben köpüğünü savurarak kaynatmaya çalışıyorum.
Birazdan altını kapatacağız yaklaşık on dakika kadar sonra. Dediğim gibi iyice kırılması gerekiyor. Mikrobun içinde hiçbir şekilde kalmaması gerekiyor. O yüzden on dakika yeterli bir süre kaynatmak için. Bu işlemde altını kısıyorum ve kaynama işlemine bırakıyorum. Tekrar devam ediyor. Bu arada buraya kadar geldiyseniz kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı, bildirim zilini açarak tariflerden en önce siz haberdar olmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde sütümün yüzü gördüğünüz gibi tamamen tuttu. Ocağımdan sütümü aldım ve mayalanmaya hazır hale getirdim. Parmağımı batırarak bakacağım. Elimi yakmaması gerekiyor. Bu işlem çok önemli yoğurdumuzun mayalanması için. Sıcaklık kontrolünü yaptıktan sonra iki yemek kaşığı yoğurdum var. Bu şekilde kasemin içerisine aldım. Üzerine süt ekleyeceğim. Öncelikle iki kaşık sütümü ilave ediyorum. Güzel bir şekilde çırpıyorum. Katılığına bakacağım. Çok katıysa biraz daha süt ekleyeceğim. Dediğim gibi sıcaklık kontrolü çok önemli. Mutlaka parmağınızı batırıp yanmamasına dikkat edin. Parmağınızı yakacak derecede sıcak olmamalı. Yoksa tamamen e, suya tutar, süte tutar yoğurdumuz. Cıvık, sulu bir yoğurt elde etmiş oluruz. Bu da hoş bir görüntü ve lezzet olmaz. O yüzden çok dikkatli yapacağız bu işlemi. Ardından iki kaşık süt daha ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi katı bir kıvamda. Yine çırpma işlemine devam ediyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpma işlemini sürdürüyorum. Güzel bir şekilde yaklaşık iki üç dakika boyunca yoğurdum ve sütümü hızlı bir şekilde çırpmaya çalışıyorum. Çırpma işlemi tamamladıktan sonra bu şekilde bir kıvam aldı. İçerisine ekleyeceğim. Buna mayalama işlemi diyoruz. Sütümü bu şekilde mayalıyorum. Güzel bir şekilde çırpıyorum. Biraz daha ilave edeceğim. Yaklaşık üç, iki buçuk üç kaşık kadar beş kilogram süte ilave ediyorum. Bu şekilde kenarlarından güzelce çırpmamız gerekiyor. Kaymağını da bozmamaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. O yüzü daha sonra kaymak tutacak çünkü.
Daha sonra tenceremin kapağını kapatıyorum. Soframla da güzel bir şekilde sarıyorum. Kış ayında olduğumuz için e, havalar soğudu biliyorsunuz. Sütümü sıcak tutmam gerekiyor yoğurt oluşabilmesi için. Sofra beziyle güzel bir şekilde sardıktan sonra yaklaşık iki saat beklettim. Bu şekilde dolabıma bırakmaya hazır hale geldi. Şöyle hemen göstermek istiyorum. iki saat beklettim. Yaklaşık iki iki buçuk saat kadar bekledi dışarıda. Dolabıma ilave ediyorum yoğurdumu ve ertesi sabah sizlerle tekrardan paylaşacağım. Yoğurdum gördüğünüz gibi hazır hale geldi. Tamamen yirmi dört saat boyunca dolabımda bekledi. Gayet güzel bir şekilde tuttu. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamadım. Gördüğünüz gibi on dakikada sizlerin de rahatlıkla hazırlayabileceği mükemmel bir tarif. Kahvaltımda tüketmek için ben sunum tabağıma alacağım. Sizler de denerseniz eğer şimdiden afiyet olsun diyorum. Denediğinizde deneyimlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.
Kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.